Evet canlar ciğerler. Aslan Soner'le psikolojide araştırma yöntemlerinden gelişimsel yöntemlerle devam edelim. Bir kere gelişimsel yöntemler nedir? Haydi not al. Yaşa bağlı değişimleri inceleyen yöntemlere gelişimsel yöntemler denir. Tekrarlıyorum. Yaşa bağlı değişimleri inceleyen yöntemlere gelişimsel yöntemler denir. Üç tane gelişimsel yöntemimiz var. bir. Kesitsel yöntem. iki. Boylamsal yöntem. üç. Sırasal parantez içi ardışık yöntem. iki bin on yılında arkadaşlar kesitsel yöntem sorulunca bizim müfredatımızda da dönem dönem denemelerde, soru bankalarında, yaprak testlerde kesitsel, boylamsal, sırasal yöntemlerden soru gelmiştir. Bir de çok yoklanmadığı için, çok antrenman yapmadığımız için dönem dönem soru geldiğinde ufaktan da tekrar etme imkanımız olmadığı için karıştırır, darlanırız, gıcık oluruz. Uf, şu konuyu hep unutuyorum deriz. Onun için ben ufaktan hadi ne yapalım, I G T V ve YouTube'a şunu yükleyeyim de dönem dönem karıştırdığında bak isterim. O zaman neymiş gelişimsel yöntem? Yaşa bağlı değişimleri inceleyen yöntemlerden. Üç türlüydü. Bir. Kesitsel yöntem. Hemen not alınız. Kesitsel yöntem. Not alınız. Önce not, sonra örneğini verelim. Farklı yaş bireylerinin aynı zaman diliminde bir kez tek seferde incelenmesidir. Tekrarlıyorum. Farklı yaş bireylerinin aynı zaman diliminde tek seferde bir kez aynı zaman diliminde incelenmesidir. Hocam anlamadım. Nasıl yani? Arkadaşlar yaşları birbirinden farklı. Toplam yüz elli çocuk dedi arkadaşlar iki bin on sorusunda. iki, dört, altı yaşındaki toplam yüz elli çocuk var arkadaşlar. ellisi iki yaşında, ellisi dört yaşında, ellisi altı yaşında olan bireyden, bireylerden tek seferde veri alındı. Bu hangi yöntem dedi. Şöyle düşünün arkadaşlar, inşallah atanacak yüksek yüksek tepelerden yüksek lisans ve doktoralara geleceksiniz arkadaşlar. Size hocanız dedi ki bana dedi yüksek lisansta şu çalışma istiyorum dedi. Sakarya'da iki yaşından altı yaşına bireylerin dil gelişim sürecini merak ediyorum dedi. Bakınız iki yaşından altı yaşına yaşa bağlı değişimleri ince, bak incelemek istediği için bu bir gelişimsel yöntemdir. Ama dedi ki pek zamanımız yok. Sen bunu kısa vakitte hallet. Ne yaptın? elli tane iki yaşındaki çocuktan, elli tane dört yaşındaki çocuktan, elli tane altı yaşındaki çocuktan tek seferde veri aldın. Hocanın yanına gittin. Dedin ki Sakarya'da iki yaşından altı yaşına bireyler böyle konuşur. O zaman destekleyin beni canlar. Dikkat edin. Kesitsel yöntem. Tek sefer bir kez. Arkadaşlar veri alındı farklı yaş bireylerinden. Kesitsel.
Peki avantajını ve dezavantajını verelim. Avantajı arkadaşlar hem zaman hem para açısından ekonomiktir. Dezavantajı geçerli güvenirliği diğer yöntemlere göre düşüktür. Neden? Çünkü senin iki yaşına altı yaşına çocuklar böyle konuşur dedin ama çocuklar aynı çocuklar değil. Zaman dilimi de aynı zaman dilimi kurgusunda sıkıntı değil mi? Arkadaşlar o zaman o çocukların gerek olgunlaşma düzeyleri, gerek yaşam tarzları iki yaşından altı yaşına kadar arkadaşlar aynı değildir. Bu sebeple geçerli güvenilirliği düşüktür. Dezavantajı, avantajı nedir? Zamandan, paradan, puldan tasarruf sağlar. Tamam mı canlar? E peki hocam ne yapacağız? E o zaman iki, boylamsal yöntem. Not al. Boylamsal yöntem. Aynı yaş bireylerinin farklı zaman dilimlerinde incelenmesidir. Tekrarlıyorum. Aynı yaş bireylerinin farklı zaman dilimlerinde incelenmesidir. Arkadaşlar yine yüz elli çocuğumuz var. Ama bu sefer yüz elli çocuk da aynı yaşta. Arkadaşlar toplam yüz elli çocuk. Hepsi iki yaşında. Farklı zaman dilimlerinde tekrar tekrar incelenirse buna arkadaşlar boylamsal yöntem denir. Boylamsal yöntemi şöyle kodlarsanız sevinirim. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Pınarlar iki yaşında, Pınarlar dört yaşında, Pınarlar altı yaşında. Büyütecek grubu büyütecek. Aynı yaş grubunu büyütecek arkadaşlar. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Değil mi canlar? Boylamsal yöntem. Avantajını söyleyeyim arkadaşlar. Geçerli, güvenilirliği yüksektir. Neden? Aynı yaş bireylerini uzun zaman dilimlerinde incelediği için geçerli, güvenilirliği yüksektir. Yalnız dezavantajını söyleyeyim. Kimin bu kadar senesi yılları var arkadaşlar? Kimin kimin? Niye? Dezavantajı ise zamandan, paradan, puldan arkadaşlar tasarruf sağlamaz. Ama geçerli güvenilirliği yüksektir. Bütün büyük araştırmalar arkadaşlar ve geçerli güvenilir üst düzey araştırmalar uzun soluklu bu tarz boylamsal, hatta birazdan vereceğim sırasal çalışmalara dayanır. Hatta dünyadaki araştırmalara baktığımız zaman yüzde sekseni kesitsel yöntemdir. Sebebi nedir? Farklı yaş bireylerinden tek seferde veri aldığın için çok kesitsel ekonomiktir. Ama boylamsal yöntem ise geçerli güveni yüksek olsa da maalesef arkadaşlar zamandan, paradan, puldan tasarruf sağlamaz. Arkadaşlar üçüncü yöntemimiz. Üçüncü yöntemi şöyle kodlayın. Her şey farklı. Her şey farklı. Bakın sırasal yöntem. Parantez içi ardışık yöntem. Farklı yaş bireylerinin farklı zaman dilimlerinde incelenmesidir. Tekrarlıyorum. Farklı yaş bireylerinin farklı zaman dilimlerinde incelenmesidir. Canlar ciğerler nasıl yani? Bakınız her sırasal çalışma bir kesitsel çalışmayla başlar. Nasıl yani? Örneğin toplam yüz elli çocuktan iki, dört, altı yaşındaki farklı yaş bireylerinden tık veriyi aldı.
Yalnız yetmedi. Bu çocukları bir iki yıl sonra daha, bir iki yıl sonra daha, bir iki yıl sonra daha inceledi. Yani farklı yaş bireylerini farklı zaman dilimlerinde inceledi. Sırasal ardışık yöntemdir. O zaman hocanız soruyor arkadaşlar. Hadi soruyor. Farklı yaş bireylerinden aynı zaman diliminde veri alırsa kesitsel. Aynı yaş bireylerini büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Aynı yaş bireylerini büyütürse arkadaşlar, farklı zaman dilimleri incelerse boylamsal. Farklı yaş bireylerini farklı zaman dilimlerinde tekrar tekrar incelerse sırasal ardışık yöntemdir. Arkadaşlar, evet, Zeki hocanızın evinde doğal bir ortamda sizlere psikolojide araştırma yöntemlerinden gelişimsel yöntemleri verdim. Canlar ciğerler, Aslan Soner sizleri seviyor. Eğlenme, sehlem. Seviliyorsunuz.